O kızı bu otelde istemiyorum.
Siz neden geldiniz Kamil Bey? Nilüfer nerede?
Dün otelden çıkışını vermişler.
Sen düşündüğünden çok daha değerlisin. Ve ben... Bu bilgiyi benimle paylaşabilirsin. Çünkü eğer paylaşmazsan patronunun bulaştığı her pislikten senin de haberin olduğunu düşüneceğim. Ve bunu sadece ben düşünmeyeceğim. Polis de böyle varsayacak. Savcı da, hatta hakim de.
O zaman elimiz daha güçlü olur. Bombayı daha büyük patlatırız.
Bu sene yılın en iyi oteli ödülünü aldık.
Bu en iyi olduğu anlamına gelmez. Diğerlerinden daha iyi olduğunu.
Nasılsınız aile? Gelecek bölümlerde Nilüfer'in geçmişi keşfedilecek ve bu onun Kaan'a olan baştan bir teki güvensizliğine bağlam sağlayacak. Kaan'ın cazibesi yavaş yavaş Nilüfer'in duvarlarını yıkacak ve onun savunmasızlığını ortaya çıkaracak. Gamze, Kaan'ı takip etme motivasyonlarını sorguladığı bir öz değerlendirme anı yaşayacakken, hem Nilüfer hem de Kaan Gamze'nin farkında olmayacak. Nilüfer hem kendi geleceğini hem de Kaan'ın geleceğini etkileyen cesur bir karar verecek. Güle güle.